Dostlar merhaba. Bu videoda Rupert Spira'nın pandemi zamanında online olarak yaptığı bir programdaki cevabını sizlerle paylaşacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, yorumlarınızı paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu desteğiniz ile kanalımız görünürlüğünü biraz daha arttıracak ve birçok yeni kişiye ulaşacağız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve sorumuza geçelim. Sorumuz şu şekilde. Başkaları tarafından incitildiğimde neler yapmalıyım? Rupert, kendi deneyiminizi keşfe çıkın. Bu incinme hissi kimin nezdinde gerçekleşiyor? Nerede yükseliyor? İncinme nedir? İncinen bedeniniz midir? Hayır, siz burada fiziksel bir incinmeden bahsetmiyorsunuz. Siz duygusal olarak incinmekten bahsediyorsunuz. Dolayısıyla soracağınız sorular şu şekilde. İncinen şey ne? İncinen şey kim? Belli ki bu bedeniniz değil. Bu farkındalık da değil. Çünkü o incinebilir bir şey değildir. O boşluktur ve incinemez. O zaman ben incindim dediğinizde siz kimi işaret ediyorsunuz? Bu incinme bir benlik nezdinde ortaya çıkar. Fakat bu benlik farkındalık ya da fiziksel bedeniniz değildir. İşte bu ilk olarak araştırmanız gereken şeydir. Bu incinme hissi kimin nezdinde ortaya çıkar? Ve bu hisse kızmak yerine hoş bir şekilde karşılayıp kabul etme fırsatını kullanmanız doğru olan yaklaşımdır. Bu durumun gerçek olmadığını bilseniz de yine de sizi incitir. Ve aslında bu incinen benlik eskiden de oradaydı. Fakat siz onun farkında değildiniz. Ne zaman ki bu incitici davranış veya söylenen söz ortaya çıktı, ki bu noktada aslında incitici olan söz değildir. Sizin ona verdiğiniz tepkiniz bu incitmeyi yaratır. İşte o zaman siz o incinen beni fark edebilme fırsatı yakalamış oldunuz. İşte bu durum sizin o incinen benliği net bir şekilde görmenizi sağladı. Buna müteşekkir olmalısınız. İşte o zaman anlaşılır ve uygun bir şekilde aslında ne söylendiğini ya da ne yaşandığını ele alabilirsiniz. Ama bunu kişisel incinme durumundayken yapamazsınız. Çünkü bunu yaptığınızda diyelim ki hayal ettiğiniz sonucu da aldınız ama incinmenin nezdinde belirdiği o incinen benlik sonraki deneyimlerinizde yeniden kurulacaktır. Yani bu spesifik durum özelinde istediğinizi alsanız bile bu ilerisi için sizinle taşınacak ve gelecekte benzer incinme hissi tekrar belirecektir. O nedenle öncelikle bu incinme hissine eşlik edin. Sonra bu hissi yaratan durumu ele alın.
İşte bu çok daha verimli bir süreç olacaktır. Konuyu incinen benlik yerine gerçekleşen olayın nesnelliği ile ele alırsınız. Bu noktada farkına varacağınız durum şudur ki, tüm bu incinme hissinin nezdinde ortaya çıktığı o ayrık ben gerçekten orada değildir. Bu his sadece orada olduğu varsayılan bir ayrık benlik nezdinde ortaya çıkmıştır. Çünkü net bir şekilde bakmamışsınızdır. Ama net bir şekilde bu ayrık benliği bulmak için kendinize bakarsanız o incinen ayrık beni bulamayacaksınızdır. Sadece farkındalığın tüm ihtimalleri kucaklayan açıklığını bulabilirsiniz. İşte bu fark ediş tüm o incinme hissi üzerindeki desteğin geri çekilmesini sağlar. Çünkü tüm bu nezdinde incinme hissinin yaratıldığı ana kahramanın, yani ayrık benin bir illüzyon olduğu ortaya çıkar. İşte o zaman siz de incinme hissi yaratan o duruma geri dönüp orada ne olduğuna gerçekten bakabilirsiniz. Belki bu durum ilk başta 15 dakikanızı alacak. Tüm o yolu geri yürüyüp incinen benliği görmek istediğinizde bir de bakacaksınız ki orada değildir. Eğer kendime geri dönersem, düşüncelerimi geçersem, duygularımı ve hislerimi geçersem sonunda bu kabul edici açıklığa varırım. Bu durum başta 10-15 dakika civarında alabilir. Kendinize dönmeyi sık sık tekrar edin. Dediğim gibi ilk başta 15 dakika sürse de sonra 10 dakika, sonra 5 dakika, sonra 2 dakika, sonra 20 saniye. Sonra bir gün gelecek ki neredeyse anlık olarak bunu göreceksiniz. Partnerinizle, sevdiklerinizle, patronunuzla, çalışanlarınızla veya çocuklarınızla tartışırken o kışkırtıldığınız an geldiğinde bir de bakacaksınız ki tüm bu incinmenin oluştuğu o ayrık benlik artık orada değil. Çünkü bu fark ediş ile o artık çökmüştür.